Futbolcuların ömür boyu lüks içinde yaşamaları ya da en azından çok yaşlanana kadar hayatta kalmaları beklenir. Peki ya size durumun her zaman böyle olmadığını ve bazı futbolcuların beş parasız kaldığını söylesem? Gerçekçi gelmiyor ama bu düşündüğünüzden daha sık oluyor. İstatistikler Premier Lig oyuncularının yaklaşık yüzde kırkının emekli olduktan sonra iflas ettiğini gösteriyor. Bu videoda size milyonlar kazandıktan sonra iflas eden bazı futbolculardan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Paul Meren Meron bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasında Arsenal'da geçirdiği heyecan verici kariyeriyle tanınıyordu. Eminim bu adam ev sahibi olmuş, çeşitli arabalara binmiş, en azından uzun bir süre rahat bir hayat sürecek kadar para kazanmıştır. Ne var ki iki bin altıdaki emeklilikle birlikte Meren acı bir gerçekle karşılaştı. Meren'in geçmişte milyonlar kaybetmesine neden olan bir kumar bağımlılığı vardı. İyileşmek için rehabilitasyona gitmişti ama çok geçmeden eski günlerine geri dönecekti. Meren iki bin on dokuzda kumar ve alkol bağımlılığından ve bunun hayatını ne kadar kötü etkilediğinden bahsetti. Ona göre bahis oynama dürtüsü acımasızdı ve bu dürtü evine mal olacaktı. Meren bir ev sahibi olmaktan çıkıp kiralık bir dairede yaşamaya başladı. Neyse ki Sky Sports'taki spikerlik kariyeriyle en azından hayatını devam ettirebiliyor. Eminim çoğu insan Gyan'ı unutamıyordur. Hani şu Uruguay karşısında Gana'nın Dünya Kupası'nda yarı finale yükselen ilk Afrika ülkesi olmasını sağlayacak penaltıyı kaçıran adam. En azından geçen yıl Fas bunu başarana kadar. iki bin on sekiz yılında eskiden çok pahalı bir altın Rolls Royce'a sahip olan eski Sunderland forveti, banka hesabında sadece yüz seksen sterlin olduğunu ve artık ailesinin geçimini sağlayamadığını iddia etti. Shanghai Port Futbol Kulübü'nde haftada iki yüz yirmi yedi bin sterlin kazanan biri için çok üzücü. Ne yazık ki artık emeklilik vakti gelmiş, para suyunu çekmişti. Eric Djemba Djemba'nın kariyerinin en önemli kısmı Manchester United'da orta saha oyuncusu olarak oynadığı dönemdi. Kamerunlu eski futbolcu United'da Cristiano Ronaldo ve Ryan Giggs gibi isimlerle birlikte oynadı ve kariyerini Fransız beşinci Lig kulübü Châteaubriant'te geçirdiği kısa bir dönemle sonlandırdı. Manchester United gibi üst düzey bir kulüpte ve diğer bazı Orta Avrupa takımlarında oynamış birinin en azından iyi bir hayat sürmek için yeterli paraya sahip olmasını beklersiniz. Ancak Aston Villa'dan ayrıldıktan sadece dört yıl sonra iflas ettiği açıklandı. Hindistan Süper Ligi'ne katılan futbolcu daha sonra sadece geçinmek için Fransa beşinci Ligi'nde oynadı. Keith Gillespie, bir başka eski Manchester United oyuncusu. Keith Gillespie, Manchester United ve daha sonra Newcastle United'da kanat oyuncusu olarak oynayarak oldukça başarılı bir kariyer geçirdi. Newcastle'ı Şampiyonlar Ligi'ne taşıdı ve Kuzey İrlanda milli takımının temel dayanaklarından biriydi. Gel gelelim iki bin on yılında otuz beş yaşındayken iflasını ilan etti. Görünüşe göre Keith de bir kumar kurbanıydı. Kariyerinin sona erdiği yıllarda kumarda yedi milyon sterlin kadar para kaybetmişti.
Düşünüyorum da en başta neden kumar oynamış olabilir? Muhtemelen kariyeri sona ererken emeklilik için fazladan para bulması gerektiğini düşünmüştür. Bu yüzden eski dostu kumara yönelmiş ama işler pek de iyi gitmemiş. Celestine Babayaro kariyerinin büyük bir bölümünü Chelsea'de sol bek olarak geçirdi. Gelişmekte olan Chelsea takımının önemli bir parçasıydı. Yetenekli Wayne Bridge'ın istikrarlı formu nedeniyle takımdaki yerini kaybettikten sonra iki bin beş yılında Newcastle'da taşındı. M L S takımı La Galaxy'ye geçmeden önce Newcastle'da üç yıl geçirdi ve burada sadece üç ay kaldı. Nijeryalı topçu resmi olarak iki bin on yılında emekli oldu ancak sadece bir yıl sonra iflas etti. İflasının nedeni bilinmiyor ama Babayaro parasını yönetme konusunda iyi bir iş çıkaramamış gibi görünüyor. Belki sebebi kumar bağımlılığı ya da başarısız bir yatırımdır. Ne olduğunu kendisi söylemedikçe bilemeyiz. Ronaldinho, eminim bu ismi birkaç kez duymuşsunuzdur. iki bin beş yılında Ballon d'Or ödülünü kazandı. Çok sevilen ve başarılı bir takım olan Barcelona'da oynadı. iki bin sekizde Milan'a transfer olduğunda en iyi yılları geride kalmış olsa da hala etkileyici yeteneğinin emarelerini gösteriyordu. Hem Barcelona hem de Milan'da oynadığı yıllar boyunca Ronaldinho yaşam tarzından da görüldüğü gibi çok para kazandı. Egzotik arabaları, büyük bir malikanesi vardı ve partilemeyi seviyordu. Nihayetinde beş parasız kalmasına neden olan şey de işte bu partili yaşam tarzıydı. iki bin on sekizde Ronaldinho'nun bir nokta yedi milyon sterlinden fazla borcu olmasına rağmen beş parasız kaldığı bildirildi. Ronaldinho ülkesi Brezilya'da kaçak inşaat yaptığı için para cezasına çarptırıldı ve mülkünü yeniden ipotek ettirse de borçlarını zar zor ödeyebildi. Bu da mahkemenin pasaportuna el konmasına karar vermesine yol açtı. iki bin yirmi yılında Ronaldinho'nun başı yine yasalarla derde girdi. Bu kez Paraguay'a sahte belgelerle girdiği için tutuklandı. Bu Ronaldinho'nun zaten bilinen mali sorunlarını daha da arttırdı. Bugün eski Ballon d'Or sahibi hala borçlarıyla boğuşuyor. Diego Maradona, bu futbol efsanesine saygısızlık etmek istemem ama hepimiz Maradona'nın futbol dünyasının kralı olduğu kadar tartışmalı biri de olduğunu biliyoruz. Eliyle gol atmaktan doping cezalarına ve hatta sahada kavga etmeye kadar Maradona'nın adı her zaman skandallarla anılmıştır. Parasal açıdan da sorunları vardı. İtalyan hükümetinin iki bin dokuz tarihli bir raporuna göre Maradona'nın Napoli'de oynadığı dönemde otuz yedi milyon euro ödenmemiş vergi, para cezası, harç ve faiz borcu olduğu tespit edildi. Maradona vergi borcunu kendisine bildirimde bulunmayı ihmal eden ve İtalya'yı terk eden bir Napoli yöneticisine bağladı. Ayrıca kendisiyle aynı sorunu yaşayan herkesin onur unvanının geri verilmesi için ricada bulundu. Maradona'nın borçlu olduğu vergiden haberi gerçekten yok muydu bilmiyoruz. Maradona sözü ettiği tasarı parlamentodan geçene kadar İtalya'ya seyahat etmeyi planlamadığını belirtti. O tarihten önce borcunu kapatmak amacıyla kırk iki bin dolar, iki Rolex saat ve bir çift küpesini feda etmişti.
David James kariyerini Liverpool, Manchester City, Aston Villa, West Ham ve Portsmouth gibi üst düzey takımlarda kaleci olarak geçirdi ve bu kulüpler için sekiz yüz profesyonel maça çıktı. Ayrıca İngiltere milli takımında elli üç kez forma giydi. Kariyeri boyunca F A Cup ve Lig Kupası'nı kazandı. iki bin on dört yılında emekli olduktan sonra James, yirmi beş yıllık kariyeri boyunca yirmi milyon sterlinden fazla kazanmasına rağmen iflasını açıkladı. Artık beş parasızdı. James'in sorunları aslında iki bin beş yılında boşanmasının ardından başladı. Bu çok sayıda borca yol açtı ve zaman geçtikçe borçlar artmaya devam etti. James en azından borçlarının bir kısmını kapatabilmek için imzalı formalarını satmaya başladı. James'in iki bin ikide üç Aslan'ın Arjantin'e karşı kazandığı bir sıfırlık Dünya Kupası zaferinden kalma milli forması altı yüz yetmiş iki sterline satılırken Liverpool'da bin dokuz yüz doksan beş doksan altı sezonunda giydiği kaleci forması yüz altmış sterlinden fazla kazandırdı. iki bin sekizde giydiği bir numaralı Portsmouth forması da dört yüz seksen sterline satıldı. Yaklaşık yüz sterlinden fazla bir fiyata satılan bir diğer eşya da paketlenmiş ve kullanılmamış antika bir Raleigh Cooper bisikletti. Lee Henry bin dokuz yüz doksanların sonunda İngiltere'nin gelecek vadeden gençlerinden biriydi. Henry, Aston Villa'da oynarken haftalık üç bin sterlin kazanıyordu. Kariyerinin zirvesindeyken kulüpte on bir yıl geçirdi ve iki yüz elli bir kez forma giyip yirmi yedi gol atarak Villa'yı iki kez lig kupasına taşıdı. yirmi yedi Aralık iki bin on ikide Henry'nin resmi olarak iflas ettiği açıklandı. İflas etmesine katkıda bulunan felaket bir emlak anlaşmasında neredeyse on milyon sterlin kaybetti. Ayrıca durumunu daha da kötüleştiren lüks bir yaşam tarzı vardı. Çığ gibi büyüyen sorunları nedeniyle iki kez intihara teşebbüs etti. Ama bir şekilde hayatta kaldı. Boşanması da bunalımına katkıda bulunan faktörlerden biriydi. Lee Henry bugün Sky Sports'ta yorumcu olarak çalışıyor. Futbolcu olmak dışarıdan ne kadar cazip görünse de insanın hayatında çok kısa bir dönem. Emeklilik günü gelip çattığında çoğu durumda para suyunu çeker. Peki sizce bu futbolculardan hangilerinin hikayesi daha farklı olabilirdi? Bu listeye dahil etmediğim birileri var mı? Aşağıdaki yorumlar bölümünde yazın.